Kastamonu'da lise talebelerinden bir kısmı yanıma geldiler. Bize Halık'ımızı tanıttır, muallimlerimiz Allah'tan bahsetmiyorlar dediler. Abi bu sorunun Risale-i Nur'da yeri meşhur. Değil mi abi? Yani hep aramızda bunu anlatırlar.
Bu sualin soranlardan bir tanesi de Abdullah Yeni abi, Allah rahmet etsin.
Evet.
Vefat etti. Kastamonulu. O zaman lise talebesi tabii.
Bir arkadaşıyla gidiyorlar.
Evet. E, tabii burada yani lise talebesi.
Evet. O çağda olmasına rağmen o yaşta araştırıyorlar.
<laughs> Ondan sonra e, işte muallimler o zaman bin dokuz yüz kırklı yıllar yani bin dokuz yüz kırk bir kırk iki neyse. Çünkü otuz dörde kadar Üstad e, Barla'da, sonra Isparta'da bir altı yedi aylık bir dönem var.
Hmm.
E, sonra Eskişehir Hapishanesi, sonra Kastamonu. Kastamonu'da o yıllarda demek ki işte muallimler tamamen o köy enstitüleri falan da herhalde kurulmuş.
Hmm, aktif bir şekilde
Tamamen Müslüman Türk milletini, halkını dinden, imandan koparmak üzere bir eğitim tesis ediliyor oraya.
sistemi var.
Öyle o durumlarda, o şartlarda Kur'an'ın yaşanabilir olduğunu, İslamiyet'in yaşanabilir olduğunu Hazreti Üstad zaten şeyde özellikle Barla'da sözler, mektubat, lemalar ve şuaların bir kısmı orada telif ediliyor. Yani dört büyük kitap.
Ediliyor. Hı hı. Yazıldıktan sonra.
Evet, daha sonra işte Kastamonu'da mesela Ayetül Kübra, Kastamonu'nun işte Karadağ'ında, işte Kastamonu şeyi.
Hmm.
Ee, öyle bir zeminde, öyle bir ortamda, öyle bir zamanda lise talebelerinden ikisi gidiyorlar. Hazreti Üstad o zaman sürgünde tabii Kastamonu'da.
Evet.
Efendim.
Bir ev hapsi diye biliyorum.
Bir yani şeyin karşısında, bir karakolun karşısında gözetim altında gözetiliyor.
Karakolun karşısında. Hı hı. Her hali gözetiliyor.
Ondan sonra öyle bir durumda o, ama o Abdullah Yeni abinin arkadaşı zannediyorum Rıfat isminde herhalde bir arkadaşı var. O üstadın komşusu. Üstada zaman zaman gidiyormuş o.
Hmm.